Program başlıyor. Genel izleyici kitlesi için.
bin sekiz yüz seksen dört yılında doğuyor. bin dokuz yüz doksan dört yılına kadar yüz on yaşında ölüyor Hüseyin Kaçmaz. Üç savaşa katılmış. Balkan, Çanakkale ve Kurtuluş Savaşı'na katılmış. En önemli anıyı ne olur müzede hatırlatın, orada anlatayım. Onunla ilgili en önemli Londra'ya davet edilişini anlatacağım.
Tamam.
Ben de onu şey yapacaktım ama yaş avantajını kullan.
Londra'ya davet ediliş. Evet. Gazilerimiz, bu da benim sözümdür ama altına Salim Yarar diye kendimi adam yerine koymadım. Ee, gazilerimiz şehitlerimizin yakın şahididir. En yakın şahitleridir. Niye?
Doğru.
Niye?
Bunlar şehit olduk, onlar çarpıştılar.
Eğer, eğer on santim kurşun bu taraftan gitseydi kalbinden alacaktı, anında şehit olacaktı. Ama on santimetreden olduğu için kolu koptu. Gazi oldu.
Londra hatırasını ben nakledebilir miyim?
Burada mı, müzede mi?
Burada, yerinde.
Bu, buyurun.
Arkadaşlar, Turgut Kaçmaz'dan naklettiğimiz şey, babasına anlatırken Londra hatıralarını yaşayan doksan üç, evet, e, ölümünden bir yıl önce Londra'ya bütün yaşayan gazilere davet ediyorlar ve kraliçenin huzurunda yüz metre yürütüyorlar.
doksan üç. bin dokuz yüz doksan üç.
Herkese bir araba veriyorlar. O da diyor ki, e, ben araba istemem, ben Türk askeriyim.
Ve Atatürk'ün askeriyim.
Atatürk'ün askeriyim, araba istemem, ben o mesafeyi yürürüm diyor ve yürüyor. Ödül olarak kraliçe ona bir dolar veriyor. Yani heh.
Ve de izin ver lütfen, lütfen izin ver, lütfen, lütfen, lütfen. Ee, ben diyor Atatürk'ün askeriyim. Yürüyeceğimiz yer ne kadar diyor resmi geçit yeri. Diyor ki iki yüz metre. Ben diyor iki kilometrede yürürüm, ben Atatürk'ün askeriyim. Bu hoşuna gidiyor. Orada duyanlardan birinin Lordlar Kamarası'ndan. Yemek sırasında ona öyle bir çek kesiyor ki Türkiye'de iki üç tane fabrika kurabilecek. Onlara bir ikram var. Orada Milli Eğitim Müdürü dedi ki, Salim Hocam dedi, sizinle bir hatıra resim çektirebilir miyiz dedi. Gurur duyarım müdürüm dedi. Belediye başkanı durun dedi, o kareye ben de gireceğim. O da koştu geldi. Ondan sonra şey, Karadeniz Bölge Komutanı ben de geliyorum oraya. Benim deniz askeri şehit babası olduğumu biliyor Karadeniz Bölge Komutanı. Abdülkadir Paşa bilmiyor. Jandarma Bölge Komutanı o bilmiyor. Beni az tanıyor o. Ama denizciler hepsi tanıyor. Abdülkadir Paşa geldi.
Dijital değil makine. Manuel.
Hmm.
Fotoğrafta tek poz kalmış.
Hı.
Ee,
Vali oradan ya ben de geliyorum derken flaş patladı.
Eyvah. Kareye giremedi.
Makinede poz yok. Poz yok.
Ka- Kareye giremedi.
Bir elinde kola bardağı, diğer elini koydu omuzuma. Canım öğretmenim dedi. Canım başkanım dedi. Biliyor musun neden ağladım dedi.
Hmm.
Sekiz sene önce dedi Ağrı'da valiyim dedi. Bir haber geldi, hudutta çatışma var. Komutanı aradım. <coughs> Dedim ki helikopterde bana da bir yer bulun. Ben de geliyorum olay yerine. Gittik. on yedi şehit, yirmi üç yaralı var. Bu helikopterde iner inmez bir yaralıyı aldım kucağıma. Ağır bir yaralıyı aldım kucağıma. Komutana bağırdım. Komutanım önce yaralılar dedim. Yani şehitleri yarım saat sonra, yirmi dakika sonra toplasak da olur. Önce yaralıları taşıyalım. İlk gelen helikopterlerle yaralı taşıyalım. Kucağımdaki asker, komutanım önce hudut, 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 önce vatan, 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 vatan dedi. Canını teslim etti. Komutana dedim ki, komutanım bu şeyi ben götüreceğim. Nereli bu? Zonguldaklı. Getirdim cenazeyi. Babasıyla karşılaştık. Babası sarıldı bana. Sayın Valim, ordumuz sağ olsun, milletimiz sağ olsun, Cumhuriyet devletimiz sağ olsun. Saydı saydı, sarılıyor. Ya beni teselli ediyor diyor ya baba. Baba beni teselli ediyor diyor ya. Ben ağlıyorum cenazede. Baba beni teselli ediyor. Şimdi diyor madalya veriyorum. Sekiz yıl sonra Zonguldak valisiyim. Baba karşıma geçti. Dedi ki Sayın Valim, şehit oğlumu da siz getirmiştiniz. Nasıl? Anı nasıl?
Çok.
Çok güzel. Çok etkileyici.
Ha,
unutulmaz oluyor.
Ya şey, bunu anlatırken var mıydın orada?
İnsanın son nefesinde bile unutamayacağı bir yer.
Salonda var mıydın dernekte?
Salonda vardı.
Çektin mi bunu, yazdın mı?
Bilmiyorum ki. Günler akıp gitti.
O zaman dışarıdaydın sen. Yani resimler çekildikten sonra benim bu konuşmamı dinleyemedin sen.
Bunlar çok önemli hatıralar. Kayıtlarının yapılması lazım.
Bunlar, bunlar tekrar bunları tekrar bir gündeme getirip güzel bir kayıt yapıp
Kayıtlarının yapılması lazım.
Şimdi bir yerde konuşmayayım, bu sır kalsın.
arşivlememiz lazım. Kapatayım mı?
Dört ayda otuz beş vilayet dolaşmışız. Ta Ardahan'a kadar gitmişiz, gelmişiz Çanakkale, oradan gelmişiz Kocatepe. Şuhut, yirmi beş Ağustos, yirmi altı Ağustos Kocatepe.
Bir resmi program da yapalım on dokuz Eylül'de.
on dokuz Eylül'de, on dokuz Eylül'de niye on dokuz Eylül'de?
Daha önce yapmıştık ya. Dünya Gaziler Günü.
Ya yeni daha bölge başkanı olmuşum doksan yedide, doksan sekizde İzmit'te bir olay var. Nedir? O hal bölgesinden iki gözünü kaybeden bir gazi geliyor Yuvacık'ta.
Şimdi.
Ulvi Bayrak. Bizim komutan Diyarbakır'da olduğu için hanım diyor ki hep sen konuşuyorsun. Ya olayları yaşayan benim diyorum ya.
Bütün,
Aynen, biz buraya dinlemeye geldik he.
Tabii ben konuşacağım ya.
Biz dinlemeye
Ama
bütün cevher
geldik.
He.
sizde, bütün tarih sizde.
Ge-
Biz dinleyeceğiz ki biz bilgilenelim.
He.
Genel başkanım fazla da abimizi yormayalım. Yani şey yapalım.
Efendim?
Tamam mı? Genel başkanım şey tabii geleceğiz.
Gene geliriz, gene geliriz.
Fazla yormanın anlamı yok.
Çok yoruldu yani.
Yoruldu abi.
Bugün bayağı yoruldu.
Şunu yok, şunu bitireceğim.
Yok. Tabii onu bitirin de abi fazla yormayalım.
Şunu bitireceğim. Şunu bir, ben doluyum.
Tabii geleceğiz.
Doluyum.
Özellikle yine geleceğiz.
Ee, Allah sağlık verse de devamlı konuşabilsem yirmi dört saat konuşuyorum ama.
<clears throat> Tabii.
Bu Dünya Gaziler Günü'nün esprisini anladın mı? Anlatayım mı? Valiliğe yazı yazdım. Gaziler Günü münasebetiyle program yapacağız diye Salim abiyle. Ben yazarken Dünya Gaziler Günü yazmışım. Salim abi dedi ki Dünya Gaziler Günü diye gün yok. Gaziler Günü var. Ondan sonra ben dedim ki Hasan Hoca yazarsa Dünya Gaziler Günü olur.
Ee,
<laughs> Sıkıntı.
ee. Şimdi duyduk ki Ulvi Bayrak adında iki gözünü kaybeden bir gazi var. Dedim ki arkadaşlar bugün madalya törenine gidiyoruz. İzmit Ordu Evi'ne. Törenden bir buçuk saat önce çıkalım. Önce Gazi'yi ziyaret edelim evinde. on yıl tedavi görmüş bu adam.
Hmm.
Yani on seferden yirmi, on beş seferden fazla ameliyat geçirmiş. Çene dağılmış tamamen.
Gitmiş.
Roket yemiş.
Oo.
He. Yönetim kurulu arkadaşlar birimiz de kalktık gittik. Gazi'nin babası Alman ya da kalmış, gün geçirmiş birisi. Bizi çok güzel bir şekilde karşıladılar. Hasbihal sonra, geçmiş olsundan sonra kalkarken dedim ki, var mı bugün dedim hem Vali Bey'le, on beşinci Kolordu Komutanı'yla, belediye başkanıyla tüm protokolla bir araya geleceğiz dedim ordu evinde. Onlara iletmemizi istediğiniz bir şey var mı? Var dedi hocam dedi. Gazi'nin babası. Gazi dedi dört senedir bir kızı seviyor dedi. Kızı istemeye gidiyoruz, biz kör adama kız vermeyiz diyorlar.
Hmm.
Ha, dedim ki şimdi biz bir hediye getirdik dedim. Onu dedim balkondan asın, sizin çocuğunuza kimse kör diyemeyecek dedim. Sağda solda birer Türk bayrağı, ortada da şehit Durlu, şehit ailesi onurudur. Malul gazi gururludur. Cumhuriyetimizi korumakla her vatandaş sorumludur. Beş metre boyunda, bundan daha uzun. Onu balkona astı.
Gittik. Madalya töreni bittikten sonra İl Jandarmadan, Kolordu Komutanı'ndan, Belediye Başkanı'ndan Sefa, Sefa Sirmen miydi?
Sefa Sirmen.
He, ondan efendim sırayla başsavcıdır, İl Jandarma Emniyet Müdürü ve en son Vali Bey'e bunu anlattık.
Şöyle.
Gazi Ulvi Bayrak sizden ilgi bekliyor. Alaka bekliyor. Sevgi, sempati bekliyor. Belki sorunları da olabilir. Belki sorunları da olabilir. Bana söylediklerini orada söylemedim. Biz ayrılıyoruz, bu tarafa geliyoruz. yirmi beş otuz araba protokol mensubu, hadi Yuvacık'a. Ulan polis, jandarma, kornalar, sirenler gidiyorlar. Gazi'nin ziyaretini yapıyorlar. Gazi protokol oradan ayrılınca dört senedir sevdiği kız bırak kaçıyor. Bırak kaçıyor. Kızın babası <clears throat> İçişleri Bakanlığı'nda yakını mı varmış, şey mi varmış? Öyle bir talimat geliyor ki Kocaeli'ye. Ya Ulvi Bayrak'ın babası sülalesinden kim yakalanırsa tutuklanıyor, karakola gidiyor.
Allah Allah. Ha.
Karakola gidiyor. İşte benim kızımı kaçırdılar diye. Ondan sonra Yaşar beni ormanın içinden aradı babası. Gazi'nin babasının adı Yaşar. Dedim ki sen yerini değiştirme, telefonun açık kalsın, bekle dedim beni. İl Jandarma Komutanı'ndan başladım. Sırayla bana söylediğini dedi, başsavcı ile emniyet müdürüne de söyle. Onlara da söyledim. Dedim ki iki gözünü kaybetmiş olan bir gazinin kız kaçırması mümkün değil. Bu yüklü bir tazminat aldı. Bu tazminata el koymak için mi üçkağıtçılar kaçırdılar? Yoksa terör sempatizanı mıdır? İşlerinde bir de genç bayan varmış. Terör sempatizanı mıdır? Öldürecekler mi gazimizi? Biz endişeliyiz. Araştırılmasını istiyoruz. İl Jandarma Komutanı dedi, ben mesajı aldım dedi. Ben sağ, ben aldım dedi ya. Sen dedi başsavcıya da, emniyet müdürüne de söyle. Başsavcı dedi ki, Sayın Vali Bey'in telefonunu veriyorum. Var dedim bizde. He, orada söyle, orada.
Bu sefer iş ters dönüyor. Yarım saat sonra kızın tarafından kim yakalanıyorsa onlar tutuklanıyor. Onlar tutuklanıyor. Onlar gidiyor karakola. Ulan bir hafta geçti. Bir hafta geçti. Gazi, annesi, babası geldiler buraya derneğe. Hocam biz Ulvi'ye bir düğün yapacağız. Düğünün davetiyesini siz hazırlayacaksınız. Dedim ki davetiyeyi dedim bize vermeyi unutabilirsiniz. Şu doksan beş kişiye liste hazırlamışım. Geleceklerini öğrendim. Şu doksan beş kişiyi unutmayacaksınız dedim. Protokolda bulunan. Biz gününü bize telefonla söyleyin biz geleceğiz dedim. Yoksa he senin oğlunun sizin soyadınız bayrak olduğu için değil. Bu bayrak için iki gözünü kaybettiğinden ötürü zarfın üstüne de davetiyenin üstüne de bayrağı koyabilirsin dedim. Soyadını çok önemli değil dedim. Ama bayrak he, bize bir davetiye bastırmışlar, dağıtmışlar. Düğün günü kalktık gittik. Söylemesi bir beşi birlik aldık dernek olarak.
Evet.
He. Kalktık gittik. yirmi sekiz, İzmit'in kurtuluşu yirmi sekiz Mayıs mı Haziran mı?
Haziran.
Haziran.
Haziran. yirmi sekiz Haziran'da ulan gittik protokoldan tek kişi yok ya. Bir tane resmi araba yok ya. Vay anasını ya. Ben yerin dibine gireceğim ya biz şeyde nedir? Takıda başlamak üzere. Sunucu dedi ki işte ilkin anne babayı davet ediyoruz. Anne babalar çıkmışlar. Biz üçüncü, beşinci sıralardayız. Ya daha bir tane takı olmadan kornalar, sirenler, kornalar, sirenler, otuz kırk araba. Vali başta, Kolordu komutanı Hurşit Tolan başta. Efendim, kalabalık. Geldi hemen Hurşit Tolan Paşa arabadan iner inmez sunucuya müdahale etti. Oğlum neredesiniz dedi programın. Komutanım dedi takı başlıyor dedi. Önce dedi şehit aileleri dedi. Öne çek. Önce Şehitler Derneği dedi. Önce biz takımızı taktık. Sonra kendisi geldi takısını taktı. Ondan sonra Vali Bey geldi. Ben dedi minnet şükran sunuyorum dedi gazimize. Bizim hür ve bağımsız yaşamamız için iki gözünü kaybeden gazimizin iki elinden de öpüyorum dedi. Sanki konuşma metnini ben vermişim.
Gelin, gelinimizi de kutluyorum dedi ya. İki gözünü kaybeden bir gazimizle ömür boyunu hayatını birleştirme kararı aldığı için, böyle bir fedakarlığa girdiği için onu da kutluyorum, tebrik ediyorum. Ben de acizane Kocaeli valisi olarak Opel Vectra araba almış. Düğün hediyesi olarak. Gelin arabası olarak da süslemişler. Onun anahtarını verdi. Onun anahtarını verdi. Geline verdi. Gelin de şoförmüş.
Ha, iyi.
He.
Dört ayağın üstüne düştü yani.
Ulan benim yukarıdan böyle bir kazan su döküldü ya. Geldim Adapazarı'na.
Kimse kadın erkek.
Dedim ki, dedim ki bir plaketi kaça yapıyorsun? Aynısını Koç'ta söylediğim gibi. Mustafa Koç'a verirken. Onun iki katını vereceğim, adam gibi bir şey olacak. Sayın Memduh Oğuz, Kocaeli Valimiz. Plaket. Basına da, yerel basına, ulusal basına, İsviçre televizyonu da var orada. İsviçre T V, yabancı televizyon da var. Yarın saat on dörtte Kocaeli Valisi Memduh Oğuz'a şükran plaketi verilecek. Şükran plaketi verilecek.
Evet.
Ondan sonra da valinin gözünden mi kaçtı? Ne olduysa Kocaeli Valiliği Şehitler Albümü bastırıyor. Şehitler Albümü'nde Atatürk yok, bayrak yok. Bu sefer de Türkiye'den Türkiye'den en az otuz, otuz vilayetten siyah çelenk koyduk valiyle.
Allah. Kriz.
İşte böyle bir mücadeleden geliyorum.
Evet.
Şehitler albümü yapıyor.
Allah razı olsun.
Şehitler albümü, aha, albümü yenilediler.
Evet.
Ya yeni ama
Albümü yenilediler de orada Gazi Mustafa Kemal, büyük Gazi, bak benim evin girişinde ne var? İki tane Kemal var. Biri Fatih Kemal, birisi Mustafa Kemal. Birisi daha büyük, daha üstte. Diğeri de onun torununun torunu. Fatih Kemal. Girişte, girişte duvara bakarsanız.
Evet.
Genel Başkanım müsaade isteyelim abi.